Sarı Lacivertli Kulübün internet sitesinde yer alan açıklamada, 21 Eylül'de yapılan olağanüstü genel kurulda seçilen Saadettin Saran başkanlığındaki yönetim kurulunun görev dağılımı şöyle. Başkan, Saadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı, Erkek Futbol Şubesi, Denetim, Yönetim Kurulu üyeleri. Murat Salar, Başkan Vekili, Denetim, Bütçe, Finans, Mali Denetim, Muhasebe, Vergi Orhan Demirel, Genel Sekreter, İdari İşler ve Satın Alma, Üye İlişkileri, İnsan Kaynakları, Denetim, Kadın Erkek Voleybol Şubesi Adem Köz, Spor Şubeleri Sorumlusu, Stat Yönetimi, Üye İlişkileri, İnsan Kaynakları, Taraftar İlişkileri, Stat Turu Ertan Torunoğulları, Erkek Futbol Şubesi Taner Sönmezer, Gelir Yaratma ve Pazarlama, Dış İlişkiler, Kamu İlişkileri, İş Geliştirme ve Yeni Projeler Cem Söriçi, Erkek Basketbol Şubesi, İş Geliştirme ve Yeni Projeler Ali Gürbüz, Hukuk İşleri Sorumlusu, Basın Sözcüsü Burçin Gözlüklü, Finans, Vergi, Bütçe, Mali Denetim, Muhasebe Ahmet Murat Emanetoğlu, Masa Tenisi Şubesi, Tekerlekli Basketbol Şubesi Olcay Doğan, Mali Denetim, Vergi, Bütçe, Finans İlker Alkun, Gayrimenkul, Yatırım ve Finansman, Boks Şubesi Ufuk Şansal, Kadın Basketbol Şubesi, Kadın Futbol Şubesi Erdem Sezer, Gayrimenkul, Yatırım ve Finansman, Yüzme Şubesi. Yönetim Kurulu yedek üyeleri, Ozan Vural, Futbol Altyapı Şubesi, Spor Okulları, Atletizm Şubesi Ertuğrul Eren Ergen, Şube ve Dernekler, Taraftar İlişkileri İlyas Yılmaz, Tesisler, Catering, Müze Yönetimi Gürhan Taşkaya, IT, Dijital, Basın Sözcüsü İlker Arslan, Kürek Şubesi, E-Spor Şubesi Zeynep Yalım Uzun, FB TV, FB Radyo, Kurumsal İletişim, Sosyal Sorumluluk, FB Çocuk ve Gençlik Kulübü Serhan Yılmaz, IT, Dijital, Eğitim Kurumları, Eğitim Tesisleri Orhan Orakçıoğlu, Fenerum, Yelken Şubesi.